ondokuz Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi Uygulama Radyosu OMÜ Radyo'dan herkese selamlar. Kampüs röportajlarıyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber ondokuz Mayıs Üniversitesi öğrencilerine Ukrayna-Rusya arasındaki gerginliği soracağız. Hadi bakalım. İyiyiz, güzeliz. Öğrenebilir miyim?
Anıl.
Anıl, Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik hakkında ne düşünüyorsun?
Ya gerçekten şöyle söyleyebilirim. Savaşı desteklemeyen bir düşünceye sahibim. Burada mağdur olan tabii ki de Ukrayna. Çünkü güçsüz bir devlet. Rusya dünyanın en güçlü devletlerinden bir tanesi. Ve burada özellikle siviller büyük bir darbe aldı. Onca insan hani aile durumu sıkıntıya girdi. Yani nasıl söyleyeyim yani bence Rusya çok haksız bir durumda. Özellikle Putin vahşet gösterişi yaptı yani öyle bir sahne yer aldı. Desteklemiyorum tabii ki de yani savaş biz de yıllarca savaştık. Bizim ülkemiz de yıllarca savaştı, darbeler gördü. Yani zor.
Peki sence bu savaş Türkiye'ye sıçrar mı?
Türkiye'ye sıçrar ama silah olarak sıçramaz da mesela benzinin, işte doğalgazın yükselmesi, fiyatların yükselmesi bakımından ekonomik olarak sıçrar. Ama herhangi bir savaşa gireceğimizi düşünmüyorum. Ama şu anda bir savaşa girmiş gibi zaten ekonomik bir savaştayız. Ve gerçekten hani başka bir yerde de olsa yine başımıza patlıyor bizim olaylar. Bu durumda her türlü bir savaştayız yani. Çünkü konum olarak da jeopolitik konum olarak da iyi bir yerdeyiz. Bir yerde Rusya, bir yerde Ukrayna yakınız. Ekonomik olarak çok zarar görüyoruz tabii ki.
İsmini öğrenebilir miyim?
İsmim Şahin.
Şahin, Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik hakkında ne düşünüyorsun?
Şöyle söyleyeyim, günümüzde savaş gerçekten etik bir davranış değil. Artık toplumların ilkel toplumdan modern bir topluma geçmesinden dolayı hani bunu gerçekten kınıyorum. Günümüzde bunun olması gerçekten çok problem. Hani bu Üçüncü Dünya Savaşı'na kadar gidebilecek bir olay.
Peki sence, hemen bir soru sorayım. Sence Türkiye sıçrar mı bu olay?
Evet, şöyle söyleyeyim. Zaten hani artık global bir çağda yaşadığımız için hani bizden uzak bir ülke bile olsa onun sonucunda hani pazarlamadan dolayı ekonomik durumda hani hepimizin bir bağı olduğundan dolayı bunun bize vuracağını inanıyorum.
Ekonomik hakkında.
Biz zaten de şu an bunun şeylerini görebiliyoruz, yani ipuçlarını görebiliyoruz. Bayağı zamlar oldu vesaire gibi olaylar var. Gerçekten kınıyoruz. Putin'in yaptığı çok büyük bir yanlış. İnşallah en yakın zamanda savaşın bitmesini diliyoruz.
İsmini öğrenebilir miyiz?
Nefise.
Nefise, Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik hakkında ne düşünüyorsun?
Yani aslında olması gereken bir durumdu. Tabii ki hepimiz bunu isterdik ama olduktan sonra tabii ki elimizden gelecek bir şey yok ama Yani hepimiz bunun bitmesini istiyoruz tabii ki. Yani bize sıçramadan, çünkü zaten ülkemiz iyi bir durumda değilken böyle bir şeyle karşılaşmak istemeyiz tabii. Bakacağız, zamanla öğreneceğiz biz de ne olacağını.
Peki sence bu durum Türkiye'ye sıçrar mı?
Sıçrar diye düşünüyorum açıkçası. Yani zaten yeterince kötü durumdayken bir yandan karışmak istemeleri, bir yandan karışmamak istemeleri falan birbirleri içinde ülkemizin kendi içinde bir sonuca varmadan davranması bence sıçratacağını düşünüyorum.
İsmini öğrenebilir miyiz?
İsmim Fuat, soy ismim Alabacak, RTS 1. sınıf öğrencisiyim.
Fuat, Ukrayna-Rusya arasındaki bu gerginlik hakkında ne düşünüyorsun?
Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik aslında Putin'in saçma sapan bir söylemiyle başladı. Hani bir teziyle diyelim. Ukrayna'yı Sovyetler Birliği'nden kalan bir toprak olarak görüyor Putin kendince. Yani bu çok saçma bir şey ve böyle yaparak hani bir soykırım gibi bir şey yapıyor aslında Ukraynalılara. Yani kendisini haklı çıkartmak için çok farklı şeyler deniyor. Şu an üstelik bir de savaşta başarısız. Kendisi çıkıp açıklamalar yapıyor. Hani savaş istediğimiz şekilde devam ediyor diye ama halkı sormuyor mu Putin'e? Savaş istediği şekilde devam ediyor da neden bizim askerlerimiz bu kadar can kayboluyor askerlerimizde falan diye. Üstelik bir de Ukrayna tarafında da çok fazla sivil kayıpları var. Bir de Putin, bunun Rusya'ya ekonomik yaptırımları da var Avrupa'nın bildiğimiz gibi. Yani Putin çıkmaz da bence. Savaş 3. Dünya Savaşı'na doğru evriliyor gibi bir yandan da.
İsmini öğrenebilir miyim?
Aleyna Özdemir.
Aleyna, Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik hakkında ne düşünüyorsun?
Şu an iki ülke arasında büyük bir savaş var. Belki anlaşamıyor olabilirler, belki bir sorun var ama bu savaştan dolayı birçok insan yaralandı. Birçok çocuk ve kadın ortada kaldı, evsiz, yurtsuz kaldılar ve ülkelerini değiştirmek zorunda kaldılar. Çoğumuz haberlerde görüyoruz ama çoğu zaman da duymadığımız şeyler var aslında, görmediğimiz şeyler var. Çünkü sanki insanlar böyle kulaklarını ve gözlerini tıkamışlar gibi hiçbir şey görmek ve duymak istemiyorlar. Hani insanlar onlara dokunmadığı sürece hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam ediyorlar. Ama bence bir an önce bu savaşın bitmesi lazım. Çok zaten yara aldılar, çok zarar gördüler ve toparlanması da uzun sürecek belki de. Bir an önce bitmeli ve herkes bence hayatını düzeltmeli ve hayatına devam etmeli diye düşünüyorum.
İsmini öğrenebilir miyim?
Tabii Cuma Sarı.
Cuma, Ukrayna-Rusya arasındaki gerginlik hakkında ne düşünüyorsun?
Yani iki açıdan bakmak gerekiyor. Bir siyasi bir de insani. Siyasi açıdan baktığımız zaman Rusya tabii ki haklı. Yani sonuçta NATO Rusya'ya yakın bir yerde üs kurmak istiyor. Bunu kimse istemez. Yanı başında düşmanını kimse barındırmaz yani. Bu yönden baktığımız zaman Rusya haklı. Ama insani açıdan baktığımız zaman tabii ki Ukrayna'da insanlar ölüyor, bebekler ölüyor, çocuklar ölüyor. İnsani açıdan baktığımızda da bu gerçekten acı verici bir durum. Yani savaşlar durmadan çıkıyor ama yapabilecek bir şey yok buna. Hani insanlar tweet atarak veya ne bileyim video atarak bu savaşları durduramaz. Sonuçta bunlar dünya liderleri, Putin gibi büyük bir lider karşısına <clears throat> koskoca bütün Avrupa Birliği'ni, NATO'yu almış durumda. Yani bu adamı Yaydırmak biraz zor.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Peki sence bu savaş Türkiye'ye sıçrar mı?
Yani şöyle sıçrar, ekonomik açıdan sıçrayacağını düşünüyorum. Ekonomik açıdan zaten sıçramaya başladı. Sonuçta geçenlerde mesela yağ fiyatları birden fırladı. Bunun yağ fiyatlarının böyle fırlamasının sebebi de Rusya'dan gelmekte olan gemilerin durdurulmuş olması. Zaten dediğim gibi sadece ekonomik açıdan etkileyecek. Bir de şöyle söyleyeyim, mülteciler gelecek yine. Suriye'den geldiği gibi bir de onları barındırmak zorunda kalacağız. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
19 Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi Uygulama Radyosu OMÜ Radyo'dan bugünlük bu kadar. Kampüs röportajlarının sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Haftaya aynı gün aynı saatte görüşmek üzere. İyi günler dileriz.